O imardaki şekli. Çünkü ortada büyük bir göbek var. Biz hala hazırda uygun yapacağız.
Şehitkamil Belediyesi olarak milletimizin ihtiyacı olan hizmetleri yapmaya devam ediyoruz. Gaziantep 2 milyon nüfusuyla çok hızlı göç alan, büyüyen bir şehir. Bu şehrin ihtiyaçları da devamlı farklılık gösteriyor. Özellikle kurban bayramlarının dışında adaklık kesimiyle ilgili vatandaşlarımızdan yoğun talepler geliyor. Tabii şu anda bildiğiniz üzere besi çiftliklerinin tamamı Sinan Köyü'ne gitti, Çaybaşı'na gitti o bölgede. Şehir merkezindeki Çıksorut bölgesindeki yeni yapılanma ile birlikte o bölgede de artık kesim yapılması söz konusu değil. Ancak fiziki şartları müsait olmayan yerde kesimi engellerken diğer taraftan da vatandaşımıza alternatif sunmamız gerekiyordu. Şu anda içerisinde bulunduğumuz nokta otogar civarı, Aydınlar Mahallesi olarak geçen bölgede belediyemize ait yaklaşık 9000 metrekarelik alan üzerinde yeni bir adaklık kesim merkezi yapıyoruz. Bu adaklık merkezinde yaklaşık 2 tane büyük baş, 10 tane de küçük başın aynı anda kesilebileceği hijyenik şartların oluştuğu, içinde soğuk hava deposu, hayvanların kanlarının kanalizasyona verilmeden alınabilecek şekilde, atıkların değerlendirilebileceği şekilde ideal bir kesimhane şeklinde planlandı. Ben tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tabii lokasyon olarak insanlarımızın gayet rahat ulaşabileceği bir nokta olmasını istediğimiz için bu noktaya karar verdik. Burası da bildiğiniz üzere arkası zaten genelde depolama ve küçük sanayi alanı olarak hizmet veriyor. Vatandaşlarımızın rahatlıkla gelip hijyenik şartlarda kendi adaklıklarını, şükür kurbanlarını kestirebileceği, aynı zamanda da yine bayramlarda da burayı da kesimhane olarak kullanabileceğimiz kurban bayramlarında bir mekan halinde planladık. İçerisinde otoparkıyla, hayvanların yükleme rampalarıyla en ideal şekilde inşallah en kısa sürede milletimizin hizmetine sunmuş olacağız.
Sistemimiz devreye girene